Arkadaki Bukon gider misin? Şurada şey yapıyorum. Arkadaki Bukon gider misin? Gider misin? Şurada bir şey yapıyorum. Bakon. Bakon gider misin? Gider misin Bakoncum? Bakoncum gider misin? Aa, ya korkunç bir şey yapacaktım. Bakon yüzünden yapamadım. Of, ne güzel korkunç şöyle dur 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 diyorum. Aslında hiç korkunç değil. Neyse merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok bir şey tekrar şeyler gidiyoruz. Sadece işaretim arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Roblox'u Ra Roblox'u Roblox'u karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle düğmeye basmaya çalışacağız. Ben niye çıkamıyorum? Ne oluyor lan? Niye ben oradaydım? Neyse. Bugün sizlerle arkadaşlar düğmeye basma oynuyoruz. Önceden de iki kez üç kez kabine bileyim ne kadar bu oynadı bilmiyorum ama arkadaşlar. Bu sefer düğme yerde yani. Tek fark o. Bir de başka zaten değişik değişik hareketler var arkadaşlar. Onlar olacak evet arkadaşlar. Benim de amacımız tabii düğmeye basınca bir şeyler olacak. Biz de onlardan kaçacağız arkadaşlar. Önceki video zaten şu düğmeye basma videomdan izlersiniz, izlerseniz anlarsınız arkadaşlar. Yapacağım zaten. Şu ne? Ne oluyor lan? Asit yağmur yağıyor, kaçın. Ana oraya gideceğiz. Ana oraya gidecektik ya. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Ee, ilk önce oyunumuz oynayacaktı da. Şurada da bu arada dükkan var arkadaşlar. Ee, eşyalar. Burada arkadaşlar bu arada puanlarla alabiliyoruz. Benim kaç puanım var bu arada? Benim şu an kaç puanım var? Benim on puanım var. on puanımla ayıcık alabilirim. Ayıcık alsam mı lan? Alayım lan, bu videolukta da ayıcık olsun. Ayıcık istiyorum. Ayıcık istiyorum. Ayıcık istiyorum. He doğru tam. Neyse alırız artık, ayıcık alırız. İlk önce ben şu şey alayım da. Ne oluyor lan? Niye anda her yerde düğme çıktı? Her yerde düğme çıkıyor. Yapıyor. Yapıyor. Zombi. Saldırır mısın sen? Aa vuruyor. Lan vurma vurma, tamam özür dilerim. Lan dur. Ya ben niye hep şu tuşa tıklıyorum? Oğlum zıplayacaktım ya. Ya hep şu tuşa tıklıyorum şu köşede ya. Niye köşeye koydunuz? Tam da benim kont karakterimi kontrol ettiğim yere koymuşsunuz. Burada niye böyle gri şey var? Neyse bir kutunun içindeyiz. Yapacaktım lan ben onu. Yapacaktım. Yapacaktım ben onu. Neyse düğmeye basalım. Düğme bu sefer yerde. Dur dur. Yere in diyor. Kesin yine tepemizden şey geliyor. Ne olacak? Dur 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 dur. Düğmeye gitmeyeceğiz.
Hoppa. Dur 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 dur. Yapacağım ben bunu. Yalnız hızlı geliyor. Hoppa. Yaptık herhalde. Bitti mi? Görüşürüz. Yaptım ben yaptım. Tı tı tı. Arkadaşlar şarkı SpongeBob Kare Pencil. SpongeBob. Bu ne? Ha bunu burada şerit tutuyoruz. Bu ne işe yarıyordur acaba? Bu ne yani? Oh, stres şarkı. Stres şarkını hep beğenmişimdir. Ben aldım ben. Boşuna heyecan olmasın. Almadım, şaka yaptım. Ne oluyor? Ne bulacağım? Buton mu bulacağım? Buluyorum tamam. Lan haritadan düştüm. Arayayım derken haritadan düştüm. Bir insan neden bir şey arayayım derken haritadan düşsün ki? Neyse. Ne oluyor? Aa, val. Valdan atlayacağız. Hiç zıplamama gerek yok. Heh. Heh. Herkes yapamadı da ben yaptım. <laughs> Yani hiç komik değil. Bu yaptığım espri hiç komik değil. Espri yaptığımı bile anlayamadım. Görüşürüz duvar. Görüşürüz. Bu ne? Arı. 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 Ben aldım. Şu sesi kısalım da biraz. Ne oluyor lan? Ben içine girmek istiyorum. Durun lan, ben girmedim. Ben de gireceğim. Nereden girdiniz lan siz? Lan ben de gireceğim, dur. Tamam ben, ben de kendi topumu atıp sizi aşağı atacağım. Aşağı inin lan, tamam lan. Ben de sizi top atarım. Alın lan. İnsan bir sakın geri. Al girin lan içeri. Atın lan. Atacağım lan ben size. Gidin lan. E orada görünmez duvar var herhalde ya. Yalnız ben de girmek istiyordum lan. Nereden siz girdiniz siz de? Ben niye giremiyorum? Hoppa patlattım. Şöyle yaptım. Niye herkes orada kaldı? Uy. Şu ben aldım. Eee aldım. Neyse biraz kaba olacak. Sıradaki. Ne oluyor? Aa, merdivenden kayacağız. Kaymayı hep istemişimdir bebeğim. Hadi çıkalım. Çık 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 çık. İlk gün geliyor ben. Uhu. Hep bunu bayılıyorum. Ana oraya mı gelecektik? Ya bu, bu oyunda niye ben bir şey başarıyorum ya? Üf. Pozda. Pozda ne değil, pizza. No. Bu İtalyan mı yoksa? No. Pizza. No. Pizza. Pizza, pizza, pizza. Dur dur dur, yapmaya devam ediyoruz. Lütfen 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 ben de yapacağım. Bu sefer yapacağım lan, yapacağım. Yapacağım. Yapacaktım ya. Ben niye yapmak istedim de yapamıyorum. Oyunda niyeyse bu bölümde böyle yapamıyorum. Alın lan onu. Ben aldım, ben aldım ha. Neyse almadım. Şöyle yaptım ya.
Aa, yağmur yağıyor. Ne oluyor? Aa yok, bir ara ağlıyor, evet. Ağlama yağmurcuk. Neyse al sen ya, bana ne. Üf, herkesin alıyor elimden. Ağlama yağmur ağlama. Canım yavrum ağlama. Ağlama yavrum ağlama. Ağlama kredi. Ağlama yavrum ağlama. Ağlama. Lan dur dur, niye basıyorum ben bunları? Niye birisi şuraya koysun ki? Minik küpler, yaramaz küpler. Niye burada duruyorsunuz? Çok yaramazsınız. Ne oluyor lan? Niye haritadan düştüm? Niye haritadan düştüm? Ya tsunami'yi kaçacaktım. Niye haritadan düştüm ya? Tsunami mi oluyor? Ne oluyor? Kafamı çeviremiyorum he. Ya ben de tsunami'ye katılacaktım ya. Tsunami oluyor. Herkes tsunami'den kaçamadı. Huu. Aa, savaş! Savaş! Vurmayın. Do ben birlik istiyorum. Öl lan ya, olmadı ya. Ben biraz daha savaşacaktım. Ben de ben de. Huu, savaşın! Pizza, pizza, pizza. Dün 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 dün. Altta olaylar varken benim umurumdan olmayandan yürüyüşüm. Dün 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 bım bım. Ben tıklayacağım, ben tıklayacağım, ben tıklayacağım. Bu sefer ben tıklayacağım. Giganit Falling. Ne oluyor? Aa! Ödüm koptu. Küpler! Küp yağıyor arkadaşlar. Siz de bana katılın ve bu küpleri birlikte üstüne çıkalım ve beni hep düşüyor. İzninizle küpler şunun üzerine çıkabilir miyim? Küpler durmadan düşüyor. Çık şuradan küpler. Evet işte arada eğlence küplere bayılıyorum. Vay be, her yer küp oldu. Şuraya çıkmak istiyorum. Eee takıldım. Ee. Hoppa hoppa hoppa. Hoppadır bumbadır. Nasıl arada sıkıştım. Arada sıkıştım. Tamam. Küplerime bayılıyorum be. Ah oha, bir çarptı var ya kafama. İmdat. Oh, şurada bir küp kulesi var ama hepsi gidiyor zaten. Ben aldım. Yee. Ana ne oluyor? Lan. Aa! İmdat. Herkes düştü. Neyse. Bitti herhalde. Düğmeye ben ilk önce basacağım. Herkes yukarıda. Düğmeye ilk önce basınca sana hiçbir şey olmuyor. Spacet out. Space. Uzaydayız. Keşke ayağa çıksak. Lan bir dakika, ben duramıyorum. Ben duramıyorum. Bir dakika. Aşağı mı düşüyorum ben şu an? Ama ben şunun üzerine çıkacağım. Yok, olmuyormuş. Uzaydayız.
Vay canına, uzaydayız bebeğim. Uzaydayız. O da parmağına gerekiyor Serkancım. Sergancım. Hop, düştüm. Evet, sırada ne var? Sırada ne var? O krediler. Krediler. Ben aldım. Ben aldım. Ne? Basayım mı? Üzerine basmamam gerektiğini düşünüyorum. Aldım. Ama bağırıyorlar ya, ben basmayacağım. Niye herkes patlıyor? Niye herkes patlıyor? Herkes patlamıyormuş. Düğmeler patlıyormuş. Düm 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 düm. Dur dur dur. Oh, tam zamanında geldim var ya. Oğlum var ya, oraya basmayacağımı sanıyordum. Neredeyse oraya basmamız gerekiyormuş. Vay canına, seni kadar yaramaz olmuşsun. <laughs> Neyse, hiç komik değil. M and voice iki am. iki am. Saat iki. Herkes niye böyle durdu? Fasulye! Fasulye bebeğim, fasulye. Bunlar nasıl böyle durdu? Krediler benim. Herkes niye direkt şuraya aldı? Ben aldım. <laughs> Hayır. Neyse. Evan niye herkes oraya gidiyor? Evde. Ev var. Ben de eve gireceğim. Evde kesin bir şey olacak. Evde bir şey olmayacak ya da. Evet bak, biliyordum. Şu an ne oluyor? Aa, şey çıkacağız. Tam tam. Şöyle çıkalım. Şuraya basma. Şöyle. Suslama geliyor yalnız. Ya ben de düştüm ya. Üf. Yalnız şu köşedeki şu kredi ve market tuşuna basmamak için kendimi zor tuttuğum için oraya çıkamadım. Kafamı niye çeviremiyorum? Kafamı niye çeviremiyorum? Heh. I love you. Mom love you. Hadi arkadaşım ol. Seni çok seviyorum. I love you, I love you. Hop aldım. Apple. What? Hey Apple. What the hell? Ay minicik canlı var ya, hayatta kaldım.
Oo, enteresan baby. Dur lan, daha bitmemiş. Bitmemiş. Ya üf. Ben niye buradayım? Yer niye böyle? Ne oluyor lan? Huu. Ben basacağım. Tek kalem hep baç, tek kalem hep baç. Ne oluyor şimdi? Kesin. Dur tahmin edeyim. Kesin bir şey gelecek. Ne oluyor lan? Ana ben kontrol ediyorum. Siz bittiniz oğlum. Gelin lan. Gelin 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 gelin. Size bu kuleye çıkartmayacağım. Bu kuleye size çıkartmayacağım. Bu kuleye sizi çıkartana kurban olayım. Kurban olayım şu kuleye çıkanı. Şu kuleyi siz çıkartın. Aa, birisi çıktı lan, neyse ya. Adamı tebrik edeceğiz mecburen. Ben niye öldüm? Niye onlar ölmedi? I am. Kimler Türk? Ben. I am. Bakın kimler Türk? Ya bu arada çocuk nasıl benden daha hızlı koşuyor? Niye aniden orada bir şey düştü? Ne oluyor? Zombi. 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 Zombi buradaymış. Benim ne canım gidiyordu. Hop ben aldım. Ağlama, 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 ben aldım. Ya zombi hep unutuyorum lan. Şu zombi hep yeni normal oyuncu sanıyorum. Göremiyorum. Göremiyorum, zombi gelmesin. Neyse. Ben şu puanları toplamak için hazır köşelerde hazır olacağım. Alayım mesela şunu. Alıyorum ben. Ah, yere in diyor. Yere in diyor. Yere in diyor, yere in diyor. Ben de yere inmeye çalışıyorum. Hoppa, koş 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 koş. Koş, herkes ölüyor. Öl, cesetleri düşüyor. Herkes ölüyor, cesetleri düşüyor. Amanım aman aman aman. Herkes ölüyor, dişleri çıkıyor. Aman aman aman. Kendim uydurdum bu şarkıyı. Yani bir şarkı değil. Amandır aman, amandır aman. Gözülüdü, alı alı artık. Meteor yağacak, kaçın. Kaçın, yağmur yağıyor. Meteor, meteor, meteor. Meteor. Bu arada o tam da ortada mı durmamız lazımmış? Herkes öldü ama. Aa, neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar like arkadaşlar. İnşaat arkadaşlar. Bu oyunda da arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videomuzu bitirdik evet arkadaşlar. Like, abone, like arkadaşlar. Bu oyunda güzel mi arkadaşlar? Yorum, yoruma yazın. Eğer beğenirseniz arkadaşlar zaten videonun isminde var. Bir dakika. Şuraya yapayım. Hop olmadı. Seni gidiyor daire. Seni gidiyor daire. Seni gidiyor daire. Gel bakayım. Gel bakayım buraya.
Düşüyorum. Aa, benim aklıma tüküreyim. Ah, ah, ah. Neyse. Bir dakika lan, siz ne? Siz şeyden daha iyisini izlemiyorum. Neyse arkadaşlar. Siz e, şu yerdeki düğmeden daha iyi düğmeniz vardır ve daha iyi düğmeniz daha iyidir. Buna bayılıyorum.